Elena! Elena! Kız duymuyor musun Elena?
Fatma! Fatma! Ay ne oldu bu kadar seslendin?
Neredesin sen, beni bas bas bağırtırıyorsun? Apollo gibi ortalıkta konu komşuya rezil edeceğim.
Çocukluk arkadaşımı bırakıp bir yere gitmem.
Kamran anası demiş ki benim oğlum Rum kızına kalmaz. Ben Müslümanım, Allah göstermesin demiş. Ölürüm de almam o Hristiyanı demiş.
Ay ne isterler bu çocuklardan? Allah akıl sağlığı versin Kamuran'ın anasına. Piril piril sudan daha berrak kalbi olan Kalika. Hristiyan diye neden alınmaz ki?
Leyla! Leyla kız çabuk eve gel. Akşam oldu, sen hala sokaklarda sürtüyorsun. Kız çabuk eve gel dedim sana. Sen benim başıma orospu mu olacaksın ha?
Ne var? Ne var? Utanmıyor musun sen el kızı orospu demeye?
Kız, aa sokağın başına baksana. Aa kocalarımız kol kola girmişler. Üzgün halde geliyorlar eve.
Seninle az mı uğraştık bu ikisini arkadaş etmeye? Hı? Az mı uğraştık? Ende kıyamet kopsa bunlar yine de bir araya gelmezdi. Bak aha bak başımı koyuyorum ha. Vallahi bir şey oldu bak. Bak Allah hayra yazsın. Allah'ım sen hayra yaz ya Rabbim.
Yazıyor, yazıyor. Lozan Anlaşması imzalandı. Rumlar Yunanistan'a gönderiliyor. Yazıyor. Son neşriye.